Evet, bugünkü misafirimiz 2020 model Passat İmpression paket araç. Bu aracın gizli özelliklerini açtık. Bayağı bir özellik açtık. Sırayla gösterelim. Bakın Amerikan parklarımız. Aracı çalıp dörtleri yakalım. Bakın gündüz ledleriyle zıt yanan sinyaller. Aynı şekilde arkada da gündüz arka stoplarda zıt yanan sinyaller yaptık. Devam edeceğiz özelliklerimize. Gündüz farı açma kapama menüsü yaptık. Bakın gündüz farını açıp tekrar kapatıp açabiliyoruz. Devam ediyorum. Araç çalışıyordu. Aracı stop edelim. Bakın far sensörü yok bu araçta. Ona rağmen selektör yapıp kapıyı açalım. Kapıyı açtığında kısalarla eve takip ışıkları aktif oldu. Bakın farlarımız yandan daha iyi görünecektir. Kapatalım kapıyı. Anahtar varsa kilitleyebiliriz.
Maskeyi ver hızlıca.
Bakın 30 saniye boyunca farlar eve takip ışıkları yanacak. Aracı kilitleyebilir miyiz? Kilitledik, tamam. Alayım anahtarı. Bu arada eve takip ışıkları devam ederken gaz tepkimizi artışı da yaptık araçta. Normalde artık gaza bastığında gaz hissiyatı daha iyi olacak. Özellikle yokuşlarda daha belli olacak bu. Araç kilitli. Alarmın devreye girmesini bekliyorum. Bakın ana ekran söndü. Kapımız kilitli. Hırsızın camı kırıp kapıyı içeriden açtığını düşünüyoruz. Açabilir miyiz size zahmet? Bakın korna ve dörtlerle uyarıyor. Kumandanın açma tuşuyla iptal edebiliyoruz. Bunun yanında başka kadran selamlama. Son olarak kadran selamlamayı da gösterelim Üstad. Aracı çalıştıralım. Bakın kadran selamlama, ek yakıt gibi ekstra özellikler de açtık. Ankara gizli özellik kodlama, Renault, Dacia, Ford, Volkswagen, Seat, Skoda, Audi araçlarının gizli özelliklerini Ankara Balgat One Way Car Care'de eksiksiz açıyoruz. Kimi araçlara dönüşe duyarlı sis, Amerikan Park, kadran selamlama, kimilerinde alarm, video oynatma, yokuş kalkış desteği gibi özellikler açıyoruz. YouTube, Facebook, Instagram'da sayfamız var. İnceleyebilirsiniz. 0505 264 0780'den broşür isteyebilirsiniz. İyi günler dileriz.